O kaç numara?
on altı peki.
on altı. Senin değil o yani.
Değil, değil, değil. Olsun.
<laughs> Belli oldu. Evet. Ee, bugün beraberlik golüne imza attın Selim hocam.
Selim abi.
Sen mi attın abi o golü? Hangi ayağın,
Ha, başkası attı.
Ya o, o...
hangi ayağınla attın abi?
<laughs> O, sen sola vur.
Hangi
<laughs> Evet.
Sen sola vur.
E, senin
Aslında başkasının atması gerekiyordu, ben attım yanlışlıkla.
yok, güzel gol oldu ama bir de kritik, evet, kritik bir zamanda gelmişti.
Ama başkaları daha çok çalıştı. Evet.
Şimdi e, Vezir Spor'dan Selim'le beraberiz. Siz e, TÜMSO'nun ilk organizasyonunda da yer almışsınız ve şampiyon olarak İstanbul'a şampiyonluğu taşımışsınız.
Evet. E, bazı futbolda değil, diğer branşlarda taşıdık. Ayak tenisi ve şeyde taşıdık.
De, diğer ben. E, o da güzel, <laughs> o da güzel yani.
Masa tenisi. O da güzel tabii. Yani siz futbol ağırlıklı sordunuz onun için.
Güzel başladı. Şimdi e, sevgili hocam, Selim hocam, bu e, elli yaş e, organizasyonundayız.
Selim, Semih de oğlumdur, yabancı değil.
elli artı yaş organizasyonundayız.
Evet.
E, ilk önce bu organizasyonla ilgili düşüncelerinizi bir alalım. Nedir? E, bu yaşta siz spor yapmaya getiren buraya?
Zaten bu biraz da Mustafa Kumbasar'la ikimiz fikir babasıyız denebilir, diyebiliriz bunun.
Hı.
Daha önce Antalya'daki bir takım turnuvalara katıldık. Kendisi de katıldı.
Hı.
Orada daha bir organizasyonluk vardı. kırk yaş deniyordu. Biz kırk yaşa gittik. yirmiler yirmi beşlerle oynadık. Sonra dedik bunu biz kendi bildiğimiz gibi, kendi arzu ettiğimiz şekilde düzenleyelim diye Kumbasar'a ricacı oldum. O da sağ olsun kırmadı beni. elli yaş üstü bir şeye katıldık. Başlattık. Ama önümüzdeki sene altmış istiyoruz. Bu artık zor geliyor bize.
Yaşın, yaşın kurtarmıyor galiba.
<laughs> Önümüzdeki seneye altmış üstü istiyorum.
<laughs> Evet, evet. Vallahi <laughs> bu işin sonu yok galiba Selim hocam ya.
<laughs> elli beşe, elli beşe razı olalım.
elli, elli beşte birleşelim.
elli beşe razı olalım.
elli beş üstü.
<laughs> elli beş üstü.
elli beş üstüne razı olalım.
<laughs> elli beş üstü.
Peki e, bu üçüncü haftadayız.
Tamam.
E, üç hafta, bir üç haftalık bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Üçüncü haftadayız, doğru. Tabii gayet güzel gidiyor. Havalar bir gece ilk defa oynuyoruz böyle bir turnuvayı. Şimdilik bu sekiz dokuz dereceydi. Bundan sonrasını pek düşünmek istemiyorum. Eksi ikilere üçlere düşeceğiz Aralık'ta, Ocak'ta.
<laughs> Kaçan olur mu?
Şu anda iyi günümüz.
Ne diyorsun?
Herkes olur. Her sakatlıklar olur, çekmeler olur, kasıtlar olur, her şey olur.
Herkes olur diyorsun. <laughs> Düğünler olur.
sekiz dokuz, dokuz, biri oldu zaten. İlk maçta yoktum.
<laughs> Evet.
dokuz on kişi bulabilirsek ne mutlu bundan sonraki haftalarda.
Bulacağımıza inanıyorum ben.
Bulacağız.
Size de başarılar diliyorum.
Evet. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kumbasar teşekkürler.
Evet, görüşmek, görüşmek üzere. Tamam. Evet. Sirkeci'nin e, teknik ho, teknik direktörü.
Hocası. Evet.
Hocalık değil, teknik direktörlük yapıyorsunuz.
Teknik.
Ama siz e, geçmişte de Sirkeci'nin teknik direktörüymüşsünüz zaten.
Evet, evet, doğru, doğru, doğru.
Amatör liglerde de.
Devam ediyor. Gelenek devam ediyor.
Evet, a- aynı geleneği burada devam ettiriyorsunuz.
Devam ettiriyoruz.
Aynı futbolcularla mı devam ettiriyorsunuz?
Aynı futbolcularla hiçbir değişiklik yok.
E o zaman da mı çok üzüyorlardı sizi böyle son dakika golleriyle?
Bu kadar fazla üzmüyorlar belki.
<laughs> Şimdi beyinleri pek hikmet mi ayaklarını?
<laughs> Biz bizim geleneğimiz beraberlikle devam ediyoruz.
Evet.
Üç haftadır berabere. Bu beraberliği ne zaman bozacağız onu bilemiyorum.
Evet.
Ama kabahatin yüzde sekseni bende.
İnşallah lig sonuna kadar.
Neden? Fazla değişiklik yapmayacaksın burada.
Çünkü artık e, tam şeye kıvama girmiş arkadaşları çıkartıp öbürlerine koyduğum zaman tempo olduğu gibi düşüyor.
Evet.
Onun için hatanın yüzde sekseni bende.
Peki, peki ben size başka bir şey sorayım.
Buyurun.
Maç dışı bir şey sorayım. Organizasyonu nasıl buluyorsunuz?
Ben organizasyonu zaten baştan beri beğeniyorum. Zaten beğenmese katılmayız.
Evet.
Her şeyden önce o. Bizim gelenimiz.
Evet, bu üçüncü, üç, üç haftamız geride kaldı organizasyonda.
Evet. Ama biz yine devam edeceğiz. Daha yedi hafta var. Ne olacağı belli değil.
Dedi, evet, daha yedi.
Bizim şimdi eksik olan arkadaşlarımız var.
<laughs>
Onlar yavaş yavaş santrafor falan var. İki tane gelmeyen. Onlar geldiği zaman biraz daha takım düzelecek.
Peki bir şey daha soracağım. Size bu kulüpler bayağı dengeli gibi geliyor. Ben sizin üç maçınızı da izledim.
Evet. Evet.
Ha, tüm maçları izledim burada oynanan dokuz maçta. Kulüpler birbirine çok yakın ölçülerdeler sportif olarak.
Evet. Ama onun özelliği de olması lazım. Şimdi bir kalkıp da beş takım iyi, bir takım, üç takım kötü, üç takım kötü iyi olduğu zaman onun bir özelliği yok. Alt takımın da iyi derece şeyde olması bizim için daha iyi.
Sizin için daha iyi.
Daha daha güzel maçlar.
Daha da daha da keyif verici, organizasyon için de iyi.
Bizim için derken organizasyon için de daha iyi.
Evet.
Yani daha iyi maçlar olduğu zaman bizim daha çok daha zevkleniriz.
Peki şampiyonluk iddiası
E devam ediyor tabii. Daha bitmiş değil ki.
biz sonuna kadar varız diyorsunuz.
Beraber ne de varız tabii.
Yani son, son düdük çalana kadar biz yarışma içinde olacağız.
Sonuna kadar varız. Evet. Olacağız öyle. Çok teşekkür ederim.
Peki e, biz çok teşekkür ediyoruz size katıldığınız için.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Başarılarınızın devamını diliyoruz inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
E, Sirkeci'yi de böyle daha üstlerde görelim ama artık yani böyle seneye daha iyi hazırlanacak.
Herhalde sene, herhalde seneye lig, lige katılacağız. Yok, bize seneye lige de girmek istiyoruz.
<laughs> Evet.
Müracaatımız var. İkinci kümeden veya bir takım bulursak birinci kümeden e, devam ettireceğiz.
Evet.
Armağan Hoca da devam edecek o zaman.
O, o zaman o, o zaman orada da biz geleceğiz sizin yanınıza.
E, o zaman seyredeceksiniz.
Orada da orada da görüşeceğiz sizinle.
<laughs> Ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkür ederim.
Evet.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.